Yaşasın. <laughs>
Bebe kardeşim günaydın.
Günaydın abiş.
İttir gitime binmek ister misin?
Ben senin kadar iyi binemiyorum ama.
Olabilir bebe, üzülme. Ben de senin kadar iyi şarkı söyleyemiyorum.
Ya öyle mi düşünüyorsun?
Evet. Yani ben de şarkı söylüyorum ama sen çok güzel söylüyorsun.
Ben de ittir gite binebiliyorum ama sen çok daha iyi biliyorsun. Yaşasın. <laughs>
<laughs> Aa şu şu.
Aferin size.
Her birimizin en iyi yaptığı şey farklı farklıdır değil mi?
Evet canım, kesinlikle.
Birimiz daha iyi şarkı söyleyip, birimiz çok iyi misket oynayabilir. Bir diğerimiz çok iyi halk oyunu oynayıp, bir başkamız çok iyi ittirgite binebilir.
Aa,
Evet Pepeciğim, aynen öyle.
farklılıklar hayata renk katar. Senin farkların seni sen yapar.
Evet bebeciğim, farklılıklarımız bizi biz yapan şeylerdir. <laughs>
Ay annem nerede kaldı? Okula geç kalacağım. Anne!
Hazırım, geldim canım.
Hmm.
Hadi bakalım.
Güle güle abiş.
Hoşça kal bebeciğim, akşama görüşürüz.
Tabii abi.
Nenen içeride canım.
Tamam anne.
Bugün yeni başka arkadaşlar gelir mi sence anne?
Tabii canım, gelebilir. Öğretmenin yedi kişi olacağınızı söylemişti.
Tüm çocuklar Düşyeri app indiriyor. Hadi sen de indir.
Aa evet. Şimdi biz Zeze, ben, Bibi. Üç kişiyiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yediden üç tanesini çıkarırsak... Bir, iki, üç, dört. Uuu, daha dört tane arkadaş gelecek. <laughs>
Merhaba, hoş geldin Pepee.
Merhaba öğretmenim. Güle güle anne.
Görüşürüz canım. Ben geç kalmadan seni almaya geleceğim, tamam mı?
Tamam anne.
Hoşça kalın.
Güle güle. Gel Pepeciğim. Sen basketbol oynamayı biliyor musun tatlım?
Aa bir kez dedemle oynamıştım ama.
Bu topu şuradaki potadan geçirmeye çalışacaksın.
Hı?
Al bakalım, bir dene.
Aa tamam. Aa,
Bir daha dene tatlım.
atamadım yine. Aa. Hı. Aa.
Hoş geldin Keke. Gel canım.
Merhaba öğretmenim.
Gel bak, seni sınıf arkadaşınla tanıştıracağım Keke. Keke, bu Pepee. Pepeciğim, bu da Keke.
Merhaba Keke.
Merhaba Pepee.
Sen mi attın deminki topu?
Evet.
Bir daha atsana.
Ah!
Vay.
Ben basketbolu çok seviyorum.
Çok da güzel atıyorsun Keke.
Teşekkür ederim. Sen de atabilirsin aslında.
Ben pek atamadım.
Önceden ben de atamıyordum. Babam bahçemize bu potadan koydu.
Pota ne?
Bu topu içinden geçirmeye çalıştığımız şeyin adı potadır Pepeciğim.
Aa, sizin bahçede pota mı var yani?
Evet.
Hı?
Biz babamla basketbol oynamayı çok seviyoruz Pepee. Bir gün gelirsen beraber de oynayabiliriz.
Aa, olur.
Hadi içeri girelim çocuklar.
Öğretmenim iki kere daha atabilir miyim?
Tamam, at Pepee.
Hayır hayır, üç kere he?
Ben de ben de.
Tamam ama üç herkes attıktan sonra hemen içeri geliyorsunuz, tamam mı?
Hı hı.
Arkadaşlarınız içeride sizi bekliyor.
Tamam.
Tamam.
Yaşasın.
Bak şöyle tutacaksın topu.
He.
Bu elinde topun böyle yanında. Hmm. Böyle alttaki elinle bileğinden iterek atacaksın ki potaya girsin. Bak böyle.
He.
Gördün mü?
Böyle tutuyoruz. Bu elde yanda. Böyle bileğimizi iterek atıyoruz. Yaşasın.
Aha, basket.
<laughs>
Çok güzel attın hem de Pepee.
Şu şu gördün mü nasıl attım basket?
Evet Pepee.
Ben basketbolu çok sevdim. Hadi bir tane basket şarkısı söyleyelim şuşu.
Evet söyleyelim hadi şu şu.
Tamam canım, hadi. Basketbol oynamak çok eğlenceli. Topu atıp potadan hop geçirmeli. Geçiremeyince üzülmemeli. Tekrar tekrar atıp hep denemeli. Şut olmadı, şut olmadı, şut olacaktı, şut ve basket. La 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 la. La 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 la. Basketbol oynamak çok eğlenceli. Topu atıp potadan hop geçirmeli. Geçiremeyince üzülmemeli. Tekrar tekrar atıp hep denemeli. Şut olmadı, şut olmadı, şut olacaktı, şut ve basket.
Hadi iki kere daha atacağız.
Şut ve basket. Aa bu sefer girmedi. Sen de Pepee.
Şut ve girdi. <laughs>
Şut ve girdi, bu sefer attım.
Hı? Aa.
Anne merhaba.
Merhaba canım.
Yarın görüşürüz Pepeciğim.
Her şey yolunda mı öğretmenim?
Evet, kesinlikle. Pepee bugün harika basket atmayı öğrendi.
Evet anne, evde gösteririm şimdi.
Aa, harika canım. Tamam. Hoşça kalın öğretmenim.
Hoşça kalın öğretmenim.
Güle güle.
Anne görmelisin, öyle güzel atabiliyorum ki basket.
Aferin sana bir tanem.
Bazen girmiyor ama bazen de giriyor. Aa, bizim basket potamız yok ki.
Ne oldu canım?
Ben nasıl size göstereceğim?
Babanın eski bir potası olacaktı garajda. Onu ağaca takıp oynayabilirsin canım.
Aa! Yaşasın. <laughs> Aa. Abiş geldi, abişim geldi. Canım Pepem geldi.
Merhaba bebe.
Benimle oyun oynayacak mısın abiş?
Evet oynayacağım kardeşim.
Gel Pepee bak, bu ağaca takıyorum potayı.
Aa, pota mı? O nedir anne?
Bu bir basket potası bebe.
He, tamam.
Ben içerideyim canım. İçeri girince elini yüzünü iyice yıkamayı unutma, tamam mı?
Tamam anne.
Basket ne ki abiş?
Basketbol bir spor bebe. Böyle kuralları olan aslında iki takımın birbiriyle oynadığı bir oyun.
Hmm. Oyuna bayılırım. Nasıl oynanıyor?
Böyle topu alıp bu ağacın üstündeki yuvarlağın içinden geçirmeye çalışıyorsun. Bak böyle. Ay girmedi. Heh, bak girdi. Al sen de at.
Ha, tamam. Ha, olmadı.
Olsun bebe. Ben de ilk attığımda girmemişti. Bak böyle tutuyorsun topu. Sonra da bu elini yanına koyup böyle bileğinden iterek atıyorsun.
He. Hı. Yine olmadı. Sen at abiş.
Attım. Al sen at.
Yine girmedi. <laughs> Ama çok eğlenceli.
Evet, illa girmesi şart değil. Önemli olan oyun oynamak değil mi kardeşim?
Evet, hadi at.
Ha şu şu. Bebeğe de basket şarkımızı söyleyelim.
Tamam canım, hadi. Basketbol oynamak çok eğlenceli. Topu atıp potadan hop geçirmeli. Geçiremeyince üzülmemeli. Tekrar tekrar atıp hep denemeli. Şut olmadı, şut olmadı, şut olacaktı, şut ve basket. La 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 la.
La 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 la. Şut olmadı, şut olmadı, şut olacaktı, şut ve basket.
Al bebe, hadi at yine.
<laughs> Yine olmadı. Al abi.
Şut ve basket. Hihi, girdi girdi.
Abiş bak şimdi basket atacağım. Elimizde böyle tutuyoruz. Öbür elimizi de böyle yana koyup bileğimizden
Ah. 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 Başardın kardeşim. Attın attın, basket attın.
Yaşasın basketbol.
Merhaba. Seninle tanışmak istiyorum. Ben Leli. Senin adın ne? <laughs> Aa, harika bir ismin var. Benim ismimi annem koymuş, biliyor musun? Ben ismimi çok seviyorum ya sen? Kendi ismini seviyor musun? Ha? Ha, çok sevindim. <laughs> Burası benim oyun köyüm.
C E.
Aa, Liko.
Burası sadece senin değil Leli. Bütün çocukların oyun köyü.
Ha, doğru. Hepimizin. Sen de kendini tanıtsana Liko.
Tamam. Merhaba. Benim adım Liko. Ben oyun oynamaya bayılıyorum. Ya sen?
Evet, sen oyun oynamayı sever misin? Ha, harika.
Harika.
O, o zaman, zaman oyun, oyun köyümüze hoş geldiniz.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece. Bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Şarkı söylemeyi bayılıyorum.
Ben de.
Hmm. Ay, bugün ne oynayacağız acaba?
Ben de merak ettim. Hadi kılavuzu çağıralım.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Ha, biri beni mi çağırdı?
Merhaba kılavuz.
Merhaba.
Aa, merhaba çocuklar.
Hadi kılavuz, biz oyun oynamak istiyoruz.
Evet evet hadi. Bugün ne oynayacağız?
Bakalım bakalım ne oynayacaksınız? Aynısını bul.
Aynısını bul oyununu nasıl oynayacağız kılavuz? Anlatır mısın?
Evet, nasıl oynayacağız?
Önce size bir nesne vereceğim. Öncelikle bunun ne olduğunu bulmanızı istiyorum.
Tamam.
Tamam.
Bu nedir çocuklar?
Hmm.
Hmm.
Sizce bu nedir arkadaşlar?
Siz bunun ne olduğunu anladınız mı?
Hmm. Çok zormuş kılavuz.
Ne olabilir ki?
Tahminlerinizi söyleyin.
Hmm, şey, bu bir meyve suyu şişesi olabilir.
Bence de bu bir lamba olabilir.
Aa, harika gidiyorsunuz. Çok güzel tahminler bunlar. Hadi arkadaşlar, siz de bunun ne olduğu konusunda fikir yürütün.
Fikir yürütmek mi?
Fikirleri nasıl yürütebiliriz ki?
Aa şey, fikir yürütmek demek, demin sizin yaptığınız gibi tahmin edin demek. Yani düşünün ve düşündüğünüz şeyi söyleyin demek istedim.
Düşünüp düşündüğümüz şeyi söylediğimizde...
Fikir mi yürütmüş oluruz?
Aynen öyle.
Hadi o zaman Liko, biraz daha fikir yürütelim.
Hadi yürütelim o zaman.
Hmm, şey, bence bu bir şapka. Evet ya, bu bir aşçı şapkası. Bildin mi kılavuz?
Çok güzel bir fikir yürütmeydi ama bilemedin Leli. Hadi düşünmeye devam.
Ay.
O zaman bu bir saksı. İçine toprak konup çiçek dikilen bir saksı.
Aa, harikasın Liko. Çok yaklaştın.
Aa, gerçekten mi?
Demek yaklaştı.
Evet, kesinlikle çok yaklaştın. Bir ipucu vereyim mi?
İpucu mu?
İpin ucunu ne yapacağız kılavuz?
İpucu derken yani ne olduğunu bulabilmenizi sağlayacak bir bilgi vereyim mi demek istedim çocuklar. Yoksa öyle elle tutacağınız bir ipucu değil.
Ha tamam. Hadi ver o zaman.
Evet, Liko'nun dediği gibi bu içine çiçek konan bir nesne ama toprak koymadan.
Ay, galiba bulmak üzereyiz. Siz buldunuz mu arkadaşlar bunun ne olduğunu? Kılavuzun dediğine göre içine toprak olmadan çiçek konan bir şeymiş.
Siz içine çiçek konan böyle bir nesnenin ne olduğunu buldunuz mu?
Aa evet doğru ya. Bu bir vazo.
Harikasınız. Siz bildiniz. Harikasınız. Bu bir vazo.
Evet arkadaşlar, bu bir vazo. Buldunuz. Hepinizi tebrik ederim. Haydi şimdi bulduk dansımızı yapalım.
Hadi arkadaşlar siz de oturmak yok.
Hep beraber bulduk dansımızı yapıyoruz.
Üç,
İki.
Bir.
Bulduk dansı başlıyor.
Bulduk dansı başlıyor.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Her zamanki gibi harikaydınız çocuklar.
Peki şimdi oyunumuzu anlat kılavuz.
Evet anlat anlat. Ne yapacağız?
Önce oyun labirentinde bu vazonun aynısını bulacaksınız. Böylece ikinizin elinde de aynı vazodan olacak. Labirentte ilerlerken çiçek bahçesine gireceksiniz. Bu bahçede elinizdeki vazolar renk değiştirecek.
Renk mi değiştirecek?
Renk mi değiştirecek?
Harika.
Evet, renk değiştirecek. Vazonun rengindeki çiçekleri bulup vazoya koymanız gerekecek. Ve tüm bunları bu yukarıdaki kum saati bitmeden gerçekleştirmeniz gerekiyor.
Kum saati.
İkiniz de vazonuza üçer doğru renkteki çiçeği koyduğunuzda oyun tamamlanmış olacak.
Evet evet harika.
Evet evet harika.
Hadi o zaman oyun labirenti sizi bekliyor.
Oyun labirentine bizimle girmeye hazır mısınız?
Hazır mısınız? Hadi o zaman gidelim.
Hadi o zaman gidelim.
Üç, iki, bir ve kum saati dönüyor.
Şimdi vazolarımızla aynı renkteki çiçekleri bulmamız gerekiyor.
Benim vazom mavi. O zaman ne çiçek bulmam gerekiyor arkadaşlar? Hı? Evet doğru. Mavi bir çiçek bulmalıyım.
Siz mavi bir çiçek görüyor musunuz?
Hani nerede? Hı?
Hı? Benim vazomda kırmızı kırmızı çiçek görüyor musunuz? Evet, orada! Evet, işte orada.
Benim vazom şu an sarı. Sana sarı bir çiçek bulmalıyım. Sarı bir çiçek görüyor musunuz? Evet gördüm orada. Teşekkür ederim.
Benim vazom da yeşil oldu. Yeşil bir çiçek bulmalıyım. Yeşil çiçek görüyor musunuz? İşte buldum onu, teşekkürler.
Bir, iki. İki tane çiçeğim var. Kılavuz üç çiçek gerekiyor demişti. Şimdi bir tane de... Um,
Ne oldu Liko? Hadi kumumuz azalıyor.
şey... Ben bu rengin adını unuttum Leli.
Ay şey, ben de hatırlayamadım arkadaşlar. Siz bu rengin adını hatırlıyor musunuz?
Evet hatırlıyor musunuz?
Ayağa kalkıp yüksek sesle söyler misiniz?
Tabii ya doğru. Turuncu bu.
Evet, turuncu.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Peki turuncu bir çiçek görüyor musunuz?
Bak işte orada.
Evet işte turuncu bir çiçek. <laughs> İşte çiçeklerim tamamlandı.
Ve benim son çiçeğim de pembe. Pembe çiçek görüyor musunuz? Evet buldum. İşte orada, orada. İşte başardık. Benim de çiçeklerim tamamlandı.
Başardık yaşasın. Kum saati dolmadan başardık.
Aa, harikasınız çocuklar. Harika iş başardınız.
Evet, sizlerle birlikte başardık arkadaşlar.
İyi ki varsınız.
Hadi o zaman kutlama dansımızı yapalım.
Hadi siz ayağa kalkın.
Hadi siz de ayağa kalkın.
Hadi bu bizim başarımız.
Beraber kutlamalıyız. Kutlama dansı başlasın.
Kutlama dansı başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
<laughs> Yeni bir oyunda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
Cucu baksana, pisicik saklı bulsana.
Pisi çalıların arkasında mı?
Bilemedin.
Pisi çiçeklerin arasında mı?
Bilemedin.
Pisi ağacın arkasında mı?
Buldum Buldum işte, geldim.
Hoş geldin Pisiciğim. Ne kadar da şirinsin bugün.
Evet, bugün çok güzel bir gün.
Pisi, Pisi koş çabuk ol.
Pan, çekiştirme. Önce ne olduğunu söyle.
Zamanım yok, koş hadi.
He, tamam dur. Görüşürüz Cucu. Neden geldik buraya Pan?
Çünkü Pin burada.
Nerede?
Gölde.
Aa, gördüm.
Pin'i gölden çıkarmamız gerek.
Neden? Ne güzel oynuyor.
Ne oynaması? Pin oraya düştü.
Ne? Düştü mü?
Evet Pisi, kardeşim göle düştü.
Ya hiç düşmüş gibi durmuyor.
<laughs> Düştü ama Pin yüzme bilmez ki.
Yüzme bilmez mi?
Evet kardeşim, Pin'im. <laughs>
Ne yapsak acaba?
Bilmiyorum. <laughs>
Sen hiç merak etme Pan. Kardeşini oradan çıkaracağız.
Teşekkür ederim canım dostum.
Pin, Pin. Beni duyuyor musun?
Evet Pisi.
Seni oradan çıkaracağız.
Efendim? Duyamadım.
Bak bizi duymuyor.
Seni oradan çıkaracağız.
Hadi gelin.
<laughs> Bizi çağırıyor. Geleceğiz kardeşim.
Pin'i oradan çıkarmanın bir yolu olmalı.
Aşağı inelim desem ama ben de yüzme bilmiyorum ki.
Buldum. Harikasın Pan.
Hı? Ben mi? <laughs> Peki ama neden?
Pin'i kurtarmak için yanına inmemiz gerek dedim ya.
Doğru ama ben yüzme bilmiyorum ki.
Zaten sen inmeyeceksin.
Kafam karıştı Pisi. Sen şunu bana doğru düzgün bir anlatsana.
Kalın bir ip bulacağız. Bu arada sen ipi tutacaksın. Ben de iple aşağı ineceğim. Pini alacağım. Ve sen bizi yukarı çekeceksin.
Süper kahramanlar gibi mi yani?
Evet Pan. Aslında herkes kendisinin ve sevdiklerinin süper kahramanıdır.
Evet, ben de kardeşimin süper kahramanıyım. <laughs> Geliyoruz Pin, bekle bizi.
Duyamadım.
Ha şimdi ip bulalım. Burada olabilir mi?
Yok.
Burada da yok.
Bulamayacağız galiba.
Daha aramaya yeni başladık Pan.
Şurada bir şey var sanki.
Hadi bakalım.
Ah, işte bu bir ip.
Harika. Çek hadi onu.
Çekiyorum. Aa, çok ağır. Gelmiyor.
Dur ben de çekeyim.
Aa!
Oh, çok ağır.
Of, çekemedik.
Bu işte bir tuhaflık var.
Biz bu ipi niye çekemedik ki?
Bir yere mi bağlı acaba? Pan bak orada ne var?
Aa, bir bisiklet.
Hadi yanına gidelim, koş.
Hadi binip gidelim.
Nereye?
Nereye olacak? Pin'in yanına.
Olmaz.
Neden?
Çünkü kimin bisikleti bilmiyoruz da
Ondan.
İzinsiz alamayız değil mi?
Bize ait olmayan bir şeyi kullanmadan önce izin almak zorundayız.
Of, ama baksana kimse yok yanında.
Kimse yok ama bisikletin sahibi iple buraya bağlamış bisikletini.
Madem binmeyeceksin niye bağlıyorsun?
Belki bir yere kadar gitmiştir.
Kim bilir ne zaman gelir, onu mu bekleyeceğiz?
Başka bir ip alıyorum.
Buldum.
İp mi?
Hayır, biz ipi alalım, bisikleti bırakalım. Ne dersin?
Olmaz.
Yine neden?
Ya sahibi gelene kadar biri alıp götürürse bisikleti ne olacak?
Ay, o da doğru ya.
Pisi, Pan, size yardımcı olabilirim.
Hı? Yaşasın, bisikleti alıyoruz.
Pan!
Tamam tamam.
Bisikleti buraya Somuncu Baba bıraktı.
Somuncu baba bisikletini almamıza kızmaz ki Pisi.
Yine de izinsiz alamayız Pan.
Ben durumu anlatırım. Siz bisikleti alın ve gidin. İşiniz bitince de geri getirin, tamam mı?
Tamam Cucu.
Tamam Cücü. Hadi Pisi, acele etmemiz gerek. Pin, Pin biz geldik.
Geliyorum Pin. Ha sen bu ipi sıkıca tut.
Tamam.
Ha, harika, Pisi geliyor.
Canım kardeşim nasıl da sevindi.
Hadi sıkı tut Pan.
Tamam Pisi. Ay. Nereden çıktın sinek? Ay! Ay! He?
Pan!
Ay! Eyvah, ben ne yaptım? Ah benim sakar kafam.
Bak, yine ne yaptın Sakar Pan?
Heh, bir sen eksiktin.
Ha?
Uğraşma benimle.
Sana yardım edeyim mi, gideyim mi?
Tamam tamam.
Ne oldu?
Pin göle düştü. Pisi de onu kurtaracaktık ama ben ipi elimden bırakınca Pisi de aşağı düştü. Pisi, Pisi iyi misin?
Elini neden bıraktın ki?
Sinek geldi de ondan.
Sinek ne yapar ki? Neyse.
Ben ne yapacağım şimdi? Hı? Nereye gitti bu karga?
Ağlama, tut ipi.
Tamam tuttum.
Hadi birlikte çekelim.
Çok ağır.
Sen hiç sebze yemiyorsun galiba.
Ne alakası var?
Sebzeler bizi güçlendirir de ondan. Bak bana. Hiç ağır diyor muyum? Çek hadi.
Çekiyorum. Kardeşim.
Pan.
İyi ki sana ipi sıkı tut dedim Pan.
Pisiciğim.
Neyse ki ikiniz de iyisiniz.
Kötü olacak ne var ki?
Kardeşim sen göle düştün. Yüzme bilmiyorsun. Daha ne olsun?
Göle mi düştüm?
Pan hani Pin göle düşmüştü?
Ben serinlemek için göle gittim. Üstelik orası derin değil ki. Suyla oynuyordum.
Şey, ben sanmıştım ki.
Ah Pan ah.
Hep bir telaşın yüzünden.
Ama ben...
Neyse, böylece sebze yemen gerektiğini de öğrenmiş oldun.
Neden?
Çok güçsüz kolları.
Sen sebze yemiyor musun?
Ha, şey...
Pancım, mesela ıspanak yersen güçlü kuvvetli olabilirsin.
Ispanak mı?
Evet, ıspanak. Ispanak içinde demir olan yemyeşil harika bir sebzedir.
Bundan sonra Ispanak yemeye söz veriyorum. Ispanağa hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. <laughs> Ispanak! Hayatıma hoş geldin ıspanak.
Hadi Somuncu babanın bisikletini götürelim.
Görüşürüz Pan. Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Havuca mı? Kabağa mı? Ispanağa mı? Evet doğru, ıspanağa. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir ıspanak çizin.
Düşyeri app'i indir, en eğlenceli okul evine gelsin. Milli Eğitim müfredatıyla uyumlu eğlence dolu şarkılar, klipler Düşyeri app'te. Hemen indir.